Don't mean to interrupt, just want a little minute. She said, okay, what's up? I seen you cross the bar, just sipping on a drink. No ring on the finger, one supposed to think that you a single guy.
E ne olmuş alo?
Ne olmuş ki?
Kardeş, dün mü, evvelsi gün mü? Batman girmiş mahalle başına.
Allah Allah.
Vallahi ipne boyu bir poçik gitmiş çoluk çocuğa vurmuş. Kaldırmış, özel yeteneklerini kullanmış.
Allah Allah.
Tırı kaldırmış adamın kafaya vurmuş, kafaya kafaya.
Mahalle baş çocuğuna bu yapılır mıydı ya?
Yapılmaz kardeş. Bir tane süpermenimiz yok ki avını bir yerden yere bir kaldırsın vursun böyle pok gibi ya.
Nerede o Süpermen? Sadece filmlerde var kardeş. Gerçekte öyle bir şey yok yani.
Selamun aleyküm kardeş.
Aleykümselam Süpermen abi.
Mahalle başına nasıl giderim?
Abi, abiyle hemen bes biz size bırakın. Sağdan gidelim.
Sağdan mı?
He abi.
Tamam, sağ olun kardeş. Bay bay.
Oğlum la. Rüya mı gördüm ben?
Süpermen miydi kardeş yoksa ben mi yanlış gördüm?
Vallahi kardeş. Duamız mı belli oldu? Duamız mı kabul oldu?
Aa.
Nasıl?